Cemiyet Plus'a hepiniz hoş geldiniz. Divan Otel'de Divan Sohbetleri eğitim programımızın yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Bundan 21 yıl önce Gaziantep'in eğitim öğretimine değer katmak amacıyla kurulan Sanko Okulları'nın Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı bizlerle. Hoş geldiniz Fırat Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Didem Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. 10 soru hazırladık sizler için, izleyicilerimize Sanko Okulları'nı anlatmak üzere. Sanko Okulları'nın tarihçesinden, misyonundan ve vizyonundan bahseder misiniz öncelikle?
Tabii ki. Sizin de belirttiğiniz gibi Özel Sanko Okulları Eylül 2001'de bundan 21 yıl önce eğitim öğretim hayatına merhaba demiş bir kurum. Kurulmasının temel amacı da şehre hizmet amacıyla Gaziantep'te öğrenim gören öğrencilerin eğitim kalitelerini daha yukarıya taşımak adına kurulmuş, şehre hizmet felsefesiyle kurulmuş bir eğitim kurumu. Misyon olarak da dönüp bakıldığında belirlediğimiz misyon Gaziantep'ten dünyaya açılan bir eğitim ekolü olmak. Bugün geldiğimiz noktada geriye dönüp baktığımızda hem şehrimizde hem ülkemizde hem de dünyada katıldığımız etkinlikler, yarışmalar ve araştırmalarla bu misyonumuzu her geçen gün aynı heyecanla yerine getirmeye devam ediyoruz. Dönüp baktığımızda bizim için vizyon olarak da bizim amacımız bizlere emanet edilen her bir öğrenciyi çağdaş, modern, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in ilkeleri çerçevesinde önce şehrine, ülkesine ve dünyaya yararlı birer birey olarak yetiştirmek. Bu yönde de tüm çalışmalarımızı bu kapsamda devam ettiriyoruz.
Peki ikinci sorumuz olarak eğitim felsefeniz ve K12 bütünlüğünde bir okul olmanın avantajlarından bahseder misiniz?
Tabii ki. Özel Sanko Okulları kurulduğu ilk günden bugüne kadar her zaman kendi alanındaki, yani eğitim öğretim alanındaki yenilikleri yakından takip eden, bu noktada çeşitli sempozyumlara, eğitimlere ya da faaliyetlere katılan, bunları belki de Türkiye'de ilk uygulayan okullardan biri olmuş. Eğitim felsefesi olarak bizim amacımız öncelikle bizim öğrencilerimizin yüksek yararını gözetmek. Bu gerek akademik, gerek duygusal, gerek sosyal her alanda her bir öğrencimizin kendi gelişimlerini en iyi noktaya taşımayı hedefliyoruz. Bu noktada çalışmalarımızı Her zaman öğrenci odaklı, öğrencilerin gelişimini pekiştirecek ve onların önünü açacak şekilde kurguluyoruz. K12 bütünlüğü tüm dünyada da yaygın olan bir süreç.
Hı hı.
Bir öğrencinin anaokulundan üniversite hayatına kadar örgün eğitimini aynı kurumda, aynı felsefe içinde 4 yaştan yaklaşık 18 yaşına kadar alabilmesi. Tabii burada kurumun bir bütün olması, öğretmenlerin kendi içerisinde iletişimi ve bilgi akışının beraber akıyor olması, çocuğun da gelişimini çok küçük yaştan, yani 48 aylıktan itibaren biz öğrencilerimizi okula alıyoruz. 48 aylıktan 18 yaşa kadar eğilimlerini, becerilerini, ilgilerini, yeteneklerini tespit etmek, onlara yön vermek ve sonrasında da bir sonraki eğitim kurumu olan üniversite hayatına, mesleklerini edinecekleri üniversite hayatlarına uğurlamak. Dolayısıyla K12 bütünlüğü bizler için çok kritik bir özellik.
Evet. Peki hocam, Sanko okullarının bütün insan felsefesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bu da esasında bizi diğer kurumlardan ve eğitim öğretim kurumlarından farklı kılan bir özellik. Eğitim öğretimi dönüp baktığımızda ben temelde 3 başlığa ayırıyorum. Birincisi akademik gelişim. Bunun yanı sıra sosyal ve duygusal gelişim de çok önemli. Bunu özellikle son 1,5 yıldır pandemide ne kadar gerekli olduğunu, eksikliğinin ne kadar büyük sorunlara yol açacağını gerek veliler olarak, gerek toplum olarak, gerek ülke olarak, dünya olarak hepimiz gördük. Bir diğeri de sanatsal, kültürel ve sportif gelişme. Biz bütün insan derken herhangi bir öğrencimizin akademik olarak yaş grubuna göre en iyi şekilde yetiştirirken, anaokulunda da, ilkokulda da, ortaokulda da, lisede de aynı zamanda sosyal ve duygusal gelişiminde eksiksiz olmasını ve mutlaka sanatta bir estetik bakış açısı geliştirmesini, bir enstrüman çalmasını, bir görsel sanatlar eserine, bir resme bakarken onun estetik değerlerini anlamasını, aynı zamanda mutlaka çok küçük yaştan itibaren spor alanları ile ilgili eğilimlerini tespit edip hangi alanda spor yapmak istiyorsa mutlaka bir spor alanıyla, minimum bir spor alanıyla ilgilenmesini istiyoruz. Duyuyoruz ki velilerimizden de, öğrencilerimizden de bu şekilde mezun olan öğrencilerimiz Türkiye'nin ya da dünyanın neresinde üniversiteye giderse gitsin orada da bu yönleriyle, kendilerini ifade etmeleriyle, spor ve sanatsal gelişimleriyle, akademik gelişimleriyle, yabancı dilleriyle gittikleri üniversitelerde fark yaratıyorlar.
Çok güzel. Peki hocam, PYP okulu olma çalışmalarınızın sonuna yaklaştığınızı biliyoruz. PYP nedir öncelikle ve Sanko okullarına ne gibi artılar katacak?
Teşekkür ederim. En başta da belirttiğim gibi okulumuz kurulduğu ilk günden bu yana eğitim alanında olan gelişmeleri yakından takip eden bir kurum. Çünkü önemli olan bize emanet edilen öğrencilerin en iyi, en modern, en çağdaş şekilde yetiştirilmesi. PYP konusuna gelince esasında IBO dediğimiz International Baccalaureate Organization, dünya çapında uluslararası programlar yürüten bir kurum. Bu üç program var. Bunlardan bizce en önemlisi ve ilki PYP, yani Primary Years Program. İlk yıllar programı olarak Türkçe'ye çeviriyoruz. Biz 2 yıl önce Mart 2000'de Okul Yönetim Kurulu olarak PYP programının artılarını, güçlü yönlerini inceleyerek yönetim kurulu kararıyla PYP okulu olma yolunda adım attık. Tabii bu uluslararası bir süreç olduğu için aşamaları var. Önce ilgili okul, sonra aday okul, sonrasında otorize olmuş ya da onaylanmış, akredite olmuş okul oluyorsunuz.
Sonuna geldiniz herhalde siz o aşamanın.
Evet, ya inşallah 4-5 Nisan 2022'de yaklaşık 25 gün sonra işte otorizasyon ziyaretimiz gerçekleşecek. PYP ne demek?
Nedir?
Ona gelirsek, esasında anaokulu ve ilkokul programını kapsayan bir uluslararası program. Öğrenciyi merkeze alan, öğrenciyi özne kabul edilen, öğrenciyi aktif, sınıf içinde aktif tutan, ulusal müfredatların, her ülkenin ulusal müfredatına uygun bir felsefe esasında
Bir denklik gibi o zaman belki de.
PYP otorizasyonu olan okul olacağız. Bu bölgenin de Gaziantep ve Güneydoğu'nun da ilk okulu olma yolunda hızla yol alıyoruz. Burada amacımız özellikle okul öncesi ve ilkokulda çocukları daha yapılandırılmış bir şekilde sorgulamayı öğretmek, sınıf içinde öğrenciyi daha aktif kılmak, öğrenci ürünlerini, öğrencinin kendini ifade etme becerilerini daha aktif bir şekilde ortaya çıkarmak. Tabii bu yaklaşık 45-50 yıllık büyük bir felsefe. Bunun bir parçası oluyor olmak ve şehrimize getiriyor olmak da bizi ayrıca heyecanlandırıyor.
Biz de duyururuz inşallah en kısa sürede Nisan ayında.
Teşekkür ederiz inşallah.
Peki hocam, özel okulların değer katan öğrenciye en büyük farklarından biri yabancı dil eğitimi.
Hı hı.
Sanko okullarının yabancı dil eğitiminden de kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki sizin de belirttiğiniz gibi yıllardır yapılan birçok anketlerde bizim sektörümüzde özel okula gitme sebeplerinin başında iyi bir İngilizce geliyor. Birinci yabancı dilden başlarsak. Biz kurulduğumuz ilk günden bugüne geliştirdiğimiz programlar ve yazılımlarla yabancı dil eğitimini hep en üst düzeyde tuttuk. Öğrencilerimiz bazen Rahatlıkla kazandıkları üniversitelerde hazırlık programını atlayabiliyorlar. Ya da isterlerse belki bir üniversite için geçiş programına dönüştürebiliyorlar. Yabancı dilde de aynı eğitim öğretimde olduğu gibi yabancı dil özelinde de birçok yenilik var esasında. Biz bu yenilikleri yakından takip ediyoruz. Bu konuda Türkiye'nin önde gelen eğitim fakültelerinden, önde gelen üniversite profesörlerinden danışmanlıklar alıyoruz. Müfredatımızı yeniliyoruz. CLIL dediğimiz, işte site teaching dediğimiz çeşitli programlar uyguluyoruz. Ve bunları da hem milli eğitim açısından da örnek teşkil etmesi adına Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'ndan onaylatarak şimdi yeni programımızı o aşamada zaten uyguluyoruz. O da yaklaşık 1-2 yıl alıyor. Yeni bir program çalışmamız var. İkinci yabancı dilde, yabancı dil dediğimizde okulumuzda İspanyolca ve Almanca alternatiflerini kullanıyoruz, sunuyoruz. Amacımız İngilizce'de en azından ilkokul ve 6. 7. sınıfa kadar İngilizceyi sağlam bir şekilde oturtmak, okul öncesinden başlayarak. İkinci yabancı dil okulumuzda ikinci sınıfta başlıyor. Ve burada da en azından İspanyolca ve Almancayı o ülkelere gittiklerinde günlük yaşamlarında kullanabilecek kadar öğrenmelerini istiyoruz.
Başka bir sorum. Başta Teknofest ve TÜBİTAK olmak üzere bu alanlarda birçok Türkiye dereceniz mevcut. Bunda okul olarak başarının sırrını sizden öğrenebilir miyiz?
Esasında bu soruya geçmeden önce parantez açmak isterim. Başta anlattığım ya da projeler ve bilim çalışmaları içinde en değerli şey öğretmen. Okulumuzu bence diğer kurumlardan en çok farklı kılan özelliklerden biri Gaziantep'in ve bölgenin en iyi öğretmenleriyle çalışıyor olmak. Oturmuş bir öğretmen kadrosu, kendini geliştiren, sürekli eğitim alan ve alanına hakim, işini ve mesleğini severek yapan öğretmenlerle çalışıyor olmak özel sanko okullarının en büyük şansı. TÜBİTAK ya da Teknofest ya da benzeri çalışmalara geldiğimizde esasında baştan beri belirttiğim modern eğitim ya da öğrencilerin bir şeyler ürettiği, bir projeye dahil olduğu, yaparak yaşayarak öğrendiği bir ortamda gelişiyor. Okulumuz 2012 yılında Türkiye'nin ikinci, Anadolu'nun birinci özel fen ve teknoloji lisesini kuran bir kurum. Laboratuvarlarımız, sahip olduğumuz fiziki imkanlar gerçekten üniversite düzeyinde imkanlar. Dolayısıyla bilimsel projelere çok önem veriyoruz.
Başarı da geliyor tabii bununla.
Ortaokulda ve lisede mutlaka bir yıl içinde her bir öğrencinin minimum bir projeye dahil olmalarını, içinde olmalarını bekliyoruz. Şu anda da yaklaşık 4 gün önce TÜBİTAK'ta liseler arası, 53. lise öğrencileri arası bilim projeleri sonuçları açıklandı.
Adana bölge finalleri olacak. Adana bölge finallerine 101 proje davet edildi. Bunun 33'ü Gaziantep'ten, 33 projenin 12'si de sadece özel Sanko okullarından. Tek bir okul olarak tüm Türkiye'de en çok projesi bölgeye davet edilen okul özel Sanko okulları oldu lise düzeyinde. Bu da bize tabii haklı gururlar yaşatıyor.
Başarılı bir şekilde uyguladığınız danışman öğretmenlik sistemi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Okul öncesinden itibaren size emanet edilen bir öğrencinin ilgi alanlarını, meraklarını, güçlü yönlerini, desteklenmesi gereken yönlerini, ilgilerini tanımamız gerekiyor. Hatta bizim tanımamızın da ötesinde bunu çocuğa tanıtmak, keşfetmek ve aileye tanıtmak gerekiyor.
Farkındalık sağlamak. Evet.
Çünkü her öğrenci farklı bir dünya. Biz okul öncesinde ve ilkokulda bu takibi özellikle okul öncesi ve ilkokul sınıf öğretmenleri üzerinde yaparken ortaokul ve lisede de danışman öğretmenlik sistemi üzerinden yapıyoruz. Bir öğretmenimizin takip etmekle sorumlu olduğu yaklaşık 8 tane öğrenci var. Bu öğrencilerin akademik başarılarını, kendi dersi olmasa da diğer derslerdeki durumlarını, psikolojik durumlarını, o zaman o dönemki ilgilerini, yeteneklerini, güçlü yönlerini, merak ettikleri ya da ilgi duydukları spor ya da sanat çalışmalarını danışman öğretmenlerimiz yakından takip ediyor. Bu sistemin özellikle pandemide çocuklar evlerde uzaktan öğretim alırken ne kadar değerli olduğunu bir kere daha anladık. Danışman öğretmenlerimiz ve ilkokul, anaokulundaki sınıf öğretmenlerimiz sayesinde öğrencilerimizin okula gelemeseler bile eğitim öğretimden kopmadan, okul bağı koparmadan eğitim öğretime devam etmelerini sağladık.
Peki az önce de bahsettik, hani fen teknoloji ödüllerinde, başarılarında fiziki şartların öneminden, sanatsal, sosyal, sportif başarılarda da bunun çok büyük rolü var. Sanko okullarının fiziki şartlarından biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. 2001'de Sanko Okulları kurulurken şehirde büyük bir heyecan yaratmış. Hala biz özel Sanko Okulları ailesi olarak bu heyecanı hem öğrencilerimize hem çalışanlarımıza hem de velilerimize paylaşıyoruz. Büyük bir alana kuruluyuz. Bence fiziki olanaklardaki en büyük avantaj bu. Yaklaşık 25 bin, yani 25 dönümlük, 25 bin metrekarelik bir alana kurulu. Çocukların açık havada da kaliteli vakit geçirebilecekleri, binanın içine hapsolmadıkları bir fiziksel ortamımız var. Bu bence çok büyük bir şans. Gerek Gaziantep'te gerek Türkiye'nin birçok yerinde böyle bir kampüse sahip olmak kolay değil. Bunun dışında kapalı mekanlara geldiğimizde özellikle teknolojik altyapımızın İnternet altyapımızın, laboratuvarlarımızın, çocuklarımızın eğitim öğretimini geliştirmede büyük önemi var. Biz her zaman için okulumuzu fiziki olanaklar anlamında da laboratuvarlarımızı, teknolojik imkanlarımızı, diğer olanaklarımızı hep çağın ilerisine, her zaman yeni ne varsa 3D printer'ından tutun, işte laboratuvardaki en üst araştırma cihazlarına kadar sağlamaya çalışıyoruz.
Kültür merkezinden de bahsetmek gerek galiba bu bir parantez açıp.
Tabii ki doğru, haklısınız. Okulumuzun yaklaşık 700 kişilik kapasiteye sahip bir kültür ve spor merkezi var. Konferans salonu 700 kişilik, aynı zamanda havuzumuz, yaklaşık 1000-1200 kişi seyirci kapasiteli spor salonumuz. Yine spor salonunun içinde jimnastik salonlarımız, diğer alanlarımız bulunuyor. Kültür merkezimizde bizim için değerli, fark yaratan, özellikle konferans salonunda çeşitli seminerleri, eğitimleri organize edebiliyoruz. Burada sadece kendi velilerimize ya da öğrencilerimize değil, yeri geldiğinde şehre hizmet anlamında da birçok etkinliğe, birçok eğitimi milli eğitimde çalışan öğretmenlerimizin de imkanlarına sunarak şehre hizmet felsefemizi devam ettiriyoruz.
Kulüp çalışmalarınız ve okul sonrası etkinliklerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki kulüp çalışmaları ve okul sonrası hafta sonu etkinliklerimiz esasında bütün insan felsefesine hizmet eden bir yönümüz. Çocuklarımız hangi kademede olurlarsa olsunlar en iyi düzeyde akademik eğitimi günlük dersler içinde alırken aynı zamanda ilgileri, yetenekleri doğrultusunda kendi arzuları, ilgi merakları doğrultusunda her sene minimum bir kulüp çalışmasına dahil oluyorlar. Tüm düzeylerde kulüp çalışmamız mevcut. Kulüplerde mekatronikten, bilgisayardan spor alanlarına, eskrimden bilim olimpiyatlarına, robotik tasarımından heykel çalışmalarına kadar, mozaiğe kadar yaklaşık 100'ün üstünde kulüp çalışmasını öğrencilerimize öneriyoruz. Her sene başında ya da dönem başında değiştirmek üzere öğrencilerimiz kendileri için tasarlanmış kulüpleri seçiyorlar. Ve bu orada bizim çocukları tanımamız, çocuğun kendisi tanımaması için de büyük bir fırsat olarak görüyorum ben kulüp çalışmalarını. Kulüp çalışmalarına ek olarak okul sonralarında ya da hafta sonları, çünkü kulüp senede bir ya da iki çeşit kulübe katılabiliyorlar. Biraz daha belli alanlarda gelişmek istiyorlarsa bu yüzmede olabilir, basketbolda olabilir, diğer spor alanlarında olabilir.
Kara kalemde olabilir, satrançta olabilir, hangi alanda olursa olsun, herhangi bir enstrümanı çalma noktasında olabilir. O zaman okul sonraları 4.30'dan 7.30'a kadar ya da hafta sonları cumartesi günleri sabah 9'dan akşam 5'e kadar istedikleri bir alanda bu tür bir faaliyeti seçebiliyorlar. Biz bu yönde teşvikte bulunuyoruz. Seçmeleri yönde. Çünkü özellikle küçük yaşın, anaokulu ve ilkokulun çocuğun yeteneklerini, ilgilerini keşfetmek için önemli bir dönem olduğunu düşünüyoruz. Her öğrencimizin bu tür çalışmalara devam etmelerini öneriyoruz. Hatta sınav yıllarında bile bazen velilerimiz şöyle bir duyguya kapılabiliyorlar.
Hı hı.
İşte artık 12. sınıf olacak, sporu sanatı bıraksın. Ya da artık 8. sınıf olacak, sporu sanatı bıraksın.
Hı hı.
Biz okul olarak ikisinin de beraber götürülebileceğini, hatta bu tür faaliyetlerin çocukların sınav yıllarında bile o yoğun çalışma temposunda rahatlamaları için, kendilerini deşarj etmeleri için bir fırsat olduğunu düşünüp her zaman tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Okul sonrası hafta içi düzenlediğimiz faaliyetler ve hafta sonu çalışmalarımız hiçbir zaman velilerimiz için ücretlendirilmemektedir. Bu da bizim için önemli bir fark yaratan bir özellik diye düşünüyorum.
Peki son sorumuza geçiyoruz hocam. Veli, okul ve öğrenci iletişimini sağladığınız bir platformunuz var, Sankonet. Bundan bahseder misiniz?
Evet, esasında biz Sankonet'i yaklaşık 3 ya da 4 yıl önce hayata geçirdik. Çocuğun her türlü bilgisini, gerek öğretmenlerimiz için, gerek öğrencilerimiz için, gerek velilerimiz için her türlü bilgisini Sankonet sistemine yüklüyoruz. Özellikle pandemi döneminde Sankonet'in ne kadar kritik bir yatırım olduğunu ya da kritik bir araç olduğunu hem velilerimiz hem öğrencilerimiz hem de öğretmenlerimiz bir kez daha gördü.
Hı hı.
Biz burada öğrencilerimizin Sanko okullarına girdiği ilk andan mezun oluncaya kadar yaptığı faaliyetler, velilerle yapılan görüşmeler, aldığı başarılar, deneme sınavı sonuçları, akademik sınav performansları, hedefleri, her türlü bilgiyi Sankonet üzerinde tutuyoruz. İstediğimiz zaman geriye dönüp çocuğun ya da öğrencimizin geçmişini, kaydettiği gelişimi rahatlıkla Sankonet üzerinden inceleyebiliyoruz. Çağımız, evet,
Pandemide çok da önemi anlaşıldı bunun. Hemen o bağlamda sormak istiyorum hocam. Türkiye'de ve tüm dünyada pandemiden sonra eğitim, öğretime dair neler değişti, neler daha da değişecek? Bunu biraz bize anlatır mısınız?
Tabii ki bu çok önemli bir soru esasında.
Yaklaşık Mart 2000'den bu yana, tam 2 yıl olmuş.
Hı hı. 2 yıl.
Dünya ve ülkemiz ister istemez bir süreçten geçti, hala da geçmekte. Her sektör olduğu gibi eğitim öğretim sektöründe Covid-19 salgını derinden etkiledi. Biz akademik eksiklikleri kurduğumuz online sistemler üzerinden rahatlıkla giderebildik belki. Ama bu sene Eylül ayında 5 gün yüz yüze kapılarımızı çocuklarımıza açtığımızda 1-1,5 yıl boyunca evlerde kapalı kalan öğrencilerin arkadaşlarını nasıl özlediğini, bazen nasıl oynayacaklarını bile unuttuklarını gördük.
Hı hı.
Bundan sonra da pandeminin etkisi diğer bütün sektörlerde olduğu gibi eğitim öğretimde de devam edecek. En azından hem velilerimiz, hem öğretmenlerimiz, hem de öğrencilerimiz uzaktan öğretim araçlarını mecbur kaldıkları için çok hızlı bir şekilde öğrendiler.
Hı hı.
Biz bundan 2 yıl önce şimdi size online toplantı yapacağız desek hiçbir velimiz belki ne yapacağız diyebilirdi.
Evet. Adapte olamayacaktı. Hı hı.
Ya da online ders vereceğiz desek öyle şey mi olur derlerdi. Şimdi bir çocuk herhangi bir başka sebeple uzun süre okula gelemediğinde de eksiklerini uzaktan da olsa telafi etmeye çalışıyoruz. Belli toplantılarımızı ya da şehir dışındaki almak istediğimiz bazen ulaşım ve takvim açısından zorlandığımız eğitimleri çok rahatlıkla online olarak alabiliyoruz. Özellikle lisede telafi çalışmalarının yapay zeka ürünleriyle, yani çocukların belli sınavlarla eksiklerini tespit edip otomatik onun önüne o konuyu tekrar etmesine yönelik videolar düşüren, tekrar edip tekrar kendiniz o konuyla ilgili sınamasını sağlayacak, öğrenmenin biraz daha eksik giderme noktalarında uzaktan öğretim araçlarının daha aktif kullanılacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Bizim pandemi öncesinde bu araçları kullanıyor olmamız özellikle okul olarak bu salgına daha hazır, hemen hızlı bir şekilde uzaktan öğretime adapte olmuş bir şekilde davranmamızı sağladı.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgiler verdiniz Sanko Okullarına dair. Sanko Okulları'nın Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı bizlerleydi ve 10 soruda Sanko Okulları'nı bize anlattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yepyeni bir programda yine birlikte olmak dileğiyle, hoşça kalın.